Arkadaşlar merhaba. Belediye şirketleri, yükümlülükleri ve güncel mevzuat uygulamaları ile ilgili eğitimimize hoş geldiniz. Eğitime başlamadan önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Murat Düzgün, Marmara Üniversitesi mezunuyum. Kamu hizmetime Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda 2012 yılında gelir uzman yardımcısı olarak başladım. Ardından sırasıyla İstanbul Bakırköy Belediyesi'nde Bütçe, Strateji ve İç Kontrol Şefliği, yine Bakırköy Belediyesi'nde yaklaşık 4 yıl süreyle muhasebe yetkililiği, şu anda da İstanbul Beylikdüzü Belediyesi'nde kurumsallaşma ve iş geliştirme sorumlusu olarak çalışmaktayım. Belediyedeki görevlerimin yanında mali ve idari mevzuat uygulamaları ile ilgili makale çalışmaları, bazı hizmet içi eğitim programlarını yürütmekteyim. Bugün eğitimimizin içeriğine baktığımızda belediye şirketlerinin hukuki durumu, belediye-belediye şirketi ilişkisi, özellikle 696 sayılı KHK ile birlikte önem kazanan personel istihdamı ve hak ediş süreçleri, yine 30 Haziran 2020 sonrasında gündeme gelen toplu iş sözleşmeleri ve belediye şirketlerinin hem Türk Ticaret Kanunu hükümleri gereği hem de sermayesinin kamu tüzel kişisi olması sebebiyle yerine getirmek zorunda olduğu kamusal mevzuattan kaynaklanan yükümlülüklerinden bahsedeceğiz. Devamında da belediye şirketlerinde denetim konusuna geçip Sayıştay denetim bulgularıyla da eğitimimize son vermiş olacağız. Öncelikle konunun detaylarına girmeden bir genel çerçeve çizmek istiyorum arkadaşlar. Belediye ve belediye şirketi ilişkisi aynı zamanda da belediye şirketinin hukuki tanımını yaparak başlayalım. Değerli arkadaşlar, bizim sürecimizde bir belediyemiz, aynı zamanda da bir belediye şirketimiz var. Ve belediye ile belediye şirketi arasındaki ilişkileri düzenleyen hukuki normlarımız var arkadaşlar. Biz günlük işleyişimizde belediyelerimizde belediye ve şirket ilişkisini maalesef tam olarak anlamlandıramıyoruz.
Belediye ile şirketi sanki aynı kişilermiş gibi iş ve işlemlerimizi yürütüyoruz. Eğitimin başında altını çizerek dile getirmek istiyorum ki belediye ayrı bir tüzel kişilik, belediye şirketi ise ayrı bir tüzel kişilik olarak mevzuatımızda yer almakta arkadaşlar. Ben sunumumuzda Esenyurt Belediyesi görselini aldım. Esenyurt Belediyesi arkadaşlar Türkiye'nin en büyük ilçe belediyesi olma özelliğini taşıyor. Hem nüfus olarak hem de bütçe büyüklüğü olarak birçok belediyeden büyük olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda 6 tane büyükşehir belediyesinden de fazla nüfusa sahip arkadaşlar. Tanımlamayla devam edelim arkadaşlar. Şirketin genel olarak tanımına baktığımızda gerçek veya tüzel kişilerin sermaye ve emeklerini bir araya getirip iktisadi alanda faaliyet göstermek için kurdukları tüzel kişilerdir arkadaşlar. Şirketlerimizin temel amacı kar elde etmektir. İster piyasada faaliyet gösteren bir şirket olsun, isterse belediye tüzel kişisine ait bir şirket olsun, temel amacı kar etmektir arkadaşlar. Şirketlerin türlerine baktığımızda şahıs ve sermaye şirketleri olarak ikiye ayrıldığını görüyoruz. Bizim belediyelerimizde sunumda da kırmızı olarak işaretledim. Kurulabilecek şirketlerimiz anonim ve limited şirketlerdir arkadaşlar. Bizim belediyeler olarak şahıs şirketleriyle işimiz yok. Temel olarak belediyenin tanımına baktığımızda belde sakinlerinin mahalli müşterek nitelikteki ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulan ve karar organları da seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan idari ve mali özelliğe sahip kamu tüzel kişilikleridir. Değerli arkadaşlar, belediye türlerine baktığımızda Büyükşehir Belediyesi, İlçe Belediyesi, Büyükşehir İlçe Belediyesi, İl Belediyesi ve Belde Belediyesi olmak üzere 5 ayrı belediye türü olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yine şirketler konusunun detaylarına girmeden belediyeler üzerinden sunumumuza devam edelim. Belediye Kanunu arkadaşlar 14. maddesinde belediyelerin görev ve sorumlulukları belirtilmiştir. Ben sunumumda bazılarını aldım buraya. Mahalli müşterek kavramının özellikle altını çizerek söylüyorum. Belediyelerin sunmuş olduğu hizmetler mahalli müşterek bir ihtiyaca yönelik olmalı arkadaşlar. Belediyenin bazı görev ve sorumluluklarına baktığımızda imar, su, kanalizasyon, ağaçlandırma, park bahçelerin bakım ve onarımları, okulların inşaatları, bakım ve onarımları, gıda bankacılığı yapılması ve sporu teşvik etmek gibi belediyelerin görev ve sorumlulukları olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Mahalli müşterek kavramına tekrar dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Mahalli müşterek kavramı birlikte yaşamaktan doğan ihtiyaçlardan ortaya çıkan bir kavramdır arkadaşlar. Burada üzerine vurgulamak istediğimiz husus, belediyelerin herhangi bir şahsa, kişiye ya da bir zümreye hizmet veremeyeceği, kişilerin müşterek yaşamaktan doğan ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hizmet üretmesi gerektiğini de altını çizelim arkadaşlar. Yine Belediye Kanunu'nun 60. maddesine baktığımızda belediye giderlerinin tanımlanmış olduğunu görüyoruz. Belediye giderlerinden bazıları belediye binalarının bakım ve onarımı için yapılan giderler, personellere ödenen maaş, ücret ve yolluk gibi giderler. Aynı zamanda belediyelerin kuruluşuna katıldığı şirket, kuruluş gibi kişiliklerin aidatları da belediye giderleri arasında yer almaktadır. Bizim belediyeciler olarak belediye bütçesinden yaptığımız her türlü harcama öncelikle mahalli müşterek kavramına uygun olmalı. Devamında ise arkadaşlar kanunda belirtilen, yani 5393 sayılı kanunda belirtilen giderler arasında olmasına dikkat etmemiz gerekmekte. Aksi takdirde bu yapılan denetimler sonucunda kamu zararına sebebiyet verdiğini görmekteyiz. Sunumda Sayıştay 1. Dairesi'nin bir kararını görmekteyiz. Bir harcama yapılmış X belediyesi tarafından. Yapılan harcamanın kamu gideri vasfı taşımadığından sorumlularına ödettirilmesine karar vermiş. O yüzden biz belediye bütçesinde yapacağımız her türlü harcamanın 1. Mahalli müşterek tanımına uygun olması, 2. Kanunda belirtilen giderler arasında olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, belediye şirketlerinin hukuki statüsüyle devam edelim. Belediye şirketleri aynen dışarıda, yani özel sektörde faaliyet gösteren şirketler gibi Türk Ticaret Kanunu'na göre kurulmakta ve bu kanunda belirtilen usullere göre faaliyet göstermektedir. Kuruluş işlemlerinden tutun ticaret sicilde tescil işlemlerine kadar ya da sermaye artırım işlemlerine kadar bütün süreçler Türk Ticaret Kanunu'nda belirtilen usullere göre yürütülmektedir. Diğer özel şirketlerden farkı ise belediyenin görev ve hizmet alanlarında faaliyet göstermesi arkadaşlar. Türk Ticaret Kanunu'na göre örneğin anonim şirketler suç olmayan, yani yasak olmayan bütün alanlarda faaliyet gösterebilirken belediye şirketlerimiz belediyenin görev ve hizmet alanlarında faaliyet gösterebiliyorlar.
Diğer özel şirketlerden bir başka farkı ise arkadaşlar, sermayesi bir kamu tüzel kişisi yani belediye tüzel kişisi olmasından dolayı dışarıdaki özel şirketlerin tabi olduğu özel hukuk hükümlerinden başka aynı zamanda kamusal bazı yükümlülüklere de tabidir arkadaşlar. Detaylarına sunumumuzun ilerleyen aşamalarında değineceğiz. Belediye şirketlerinin kurulmasına cevaz veren bazı düzenlemelere bakalım. 5393 sayılı kanunda belediyelerin görev ve hizmet alanlarında şirket kurabileceği metinde görüldüğü üzere tanımlanmıştır arkadaşlar. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi kanununda da benzer bir ibadeyle Büyükşehir Belediyelerinin de sermaye şirketleri kurabileceğine değinilmiştir. Bununla beraber 2018 yılında uygulamaya başlanan 696 sayılı kanun hükmünde kararname de belediyelerin şirket kurmasına cevaz veren ayrı bir düzenlemedir. Detaylarına sunumumuzun ilerleyen safhalarında değineceğiz arkadaşlar. Eğitimlerde sıkça karşımıza gelen bir soruyla devam edelim. Belediye şirketleri 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim Kanunu kapsamında mı diye baktığımızda 5018 sayılı kanun genel yönetim kapsamını sunumda olduğu gibi bakın merkezi yönetim, sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idareler olarak sınıflandırmış arkadaşlar. Mahalli idareler kısmına baktığımızda il özel idareleri, belediyeler, bağlı idareler ve mahalle idare birliklerini görmekteyiz. Görselden de anlaşılacağı üzere değerli arkadaşlar, belediye şirketleri 5018 sayılı kanun kapsamında değildir. Dolaylı olarak da genel yönetim kapsamındaki sayılan idarelerden biri değildir. Bunun önemi arkadaşlar, mevzuatı yorumlarken karşımıza çıkan ibarelere anlam vermeyle alakalı bir husus. Örneğin belediye şirketi ile ilgili mevzuat taraması yaparken mevzuatta geçen genel yönetim kapsamındaki idareler için geçerli bir hükümse bunu bilin ki belediye şirketleri bu kapsamda değil arkadaşlar. Geçmişten günümüze baktığımızda belediye şirketlerine neden ihtiyaç duyulduğuna maddeler halinde bir bakalım. Son dönemde özellikle önem kazanan belediyeye personel temini en temel sebeplerinden birisidir arkadaşlar. İkincisi, belediyelerin açtığı ihalelerde rekabeti sağlamak ve zaman zaman da iktisadi olması durumunda belediyenin ihtiyaç duyduğu mal, hizmet ya da yapım gibi ihtiyaçlarını belediye şirketi aracılığıyla karşıladığını görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi kamuda Bürokratik süreçler zaman zaman çok uzun süreçlere sebebiyet vermekte. Şirketlerin yapısı daha hızlı ve dinamik olabiliyor bu süreçlerde. Bu yapıdan faydalanmak için de belediye şirketlerinin hizmet verme noktasında kullanıldığını görüyoruz. Birçok belediyede karşımıza çıkan belediyeye ait taşınmazların, gayrimenkullerin işletilmesi de belediye şirketleri aracılığıyla yapıldığını görüyoruz. Yine belediyeye yeni gelir kaynaklarının sağlanması, kent sakinlerine daha çağdaş ve hızlı yöntemlerle hizmet etmek, kamunun katı kurallarından, bürokrasiden kurtularak daha hızlı yöntemlerle hizmet etmek de belediye şirketlerinin varlık sebeplerinden biridir arkadaşlar. 696 sayılı KHK ile birlikte birçok belediyede, hatta tüm belediyelerde şirketler kuruldu. Ancak şu an var olan şirketlerinizin yanında yeni bir şirkete ihtiyaç olması durumunda şirket edinme yöntemlerine bir göz atalım arkadaşlar. Şirket edinme yöntemlerinde en sık kullanılan yöntemler sunumda da gördüğünüz gibi 3 tane olarak sıralanmıştır. Birincisi yeni bir şirket kurma olarak karşımıza çıkıyor. İkincisi piyasada faaliyet gösteren var olan şirketlere ortak olma olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü ise şirket bağışı dediğimiz bir yöntem var. Bunların detaylarına birlikte bakalım. Değerli arkadaşlar, yeni bir şirket kurmak ya da var olan bir şirkete ortak olmak için öncelikle belediye kanunlarının 18. maddesinde de belirtildiği üzere değerli arkadaşlar belediye meclisinden karar alınması gerekmektedir. Aynı zamanda bu karar yeterli olmayıp Cumhurbaşkanlığından da izin alınması gerekiyor. Bu hem yeni şirket kurulması sürecinde hem de piyasada var olan bir şirkete ortak olma sürecinde işleyen bir mekanizmadır arkadaşlar. Üçüncü hususa bakacak olursak şirket bağışı dediğimiz ve birçok belediyenin de kullanmış olduğu bir yöntem. Piyasada faaliyet gösteren bir şirketin belediyeye bağışlanması suretiyle belediyelerin şirket edindiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada yapılan bağış eğer şartlı ise meclis kararı almamız gerekiyor. Eğer bağışımız şartsız ise belediye başkanının onayı yeterli olmaktadır arkadaşlar. Bunun dışında şirket bağışı yönteminde herhangi bir bakanlık ya da cumhurbaşkanlığından izin alınmasına gerek yoktur arkadaşlar.
Şirket bağışında piyasada faaliyet gösteren şirketimiz aktif ve tüm pasif değerleriyle birlikte devralınır arkadaşlar. Devraldıktan sonra pür veya faaliyet değişimi yapılabilir. Sermaye artırımı eklenebilir. Bu hususlar Türk Ticaret Kanunu'nda belirtilen usul ve esaslara göre yerine getirilmektedir arkadaşlar. Belediye şirketlerinin türlerine baktığımızda bir önceki slaytta da bahsetmiştim. Biz belediyeler olarak anonim veya da limited şirket kurmak durumundayız. Bizim şahıs şirketleriyle işimiz yok arkadaşlar. Burada şu detaya değinmek istiyorum. Nüfusu 50 binden fazla olan belediyeler anonim veya limited şirket, nüfusu 50 binden az olan ve personel sayısı 35'ten az olan belediyeler limited şirket kurmak zorundadır arkadaşlar. Nüfusu 50 binden fazla olan belediyelerde takdir belediye yönetimine ait, ister anonim isterlerse limited şirket kurabilirler. Ama 50 binden az ise nüfusunuz veya da personel yapınız 35'ten az ise limited şirket kurmak durumundasınız arkadaşlar. Şirket organlarına baktığımızda arkadaşlar anonim şirkette yönetim kurulu ve genel kurulu olmak üzere iki organın olduğunu görüyoruz. Yönetim kurulu arkadaşlar bildiğiniz gibi şirketi yönetmek ve temsil etmekle görevlidir. Yönetim kurulu en az bir kişiden oluşur ve birden farklı dönemde aynı kişilerde seçilebilir arkadaşlar. Yönetim kurulunu kural olarak genel kurul belirler arkadaşlar. Bu kavrama tekrar dönüş yapacağız. Yönetim kurulunu kural olarak genel kurul belirler. Aynı zamanda ihtiyaç duyulması halinde genel müdür, mali işler müdürü, personel müdürü gibi müdürlerin ataması yönetim kurulu tarafından yerine getirilir. Aynı zamanda Türk Ticaret Kanunu hükümleri gereği hazırlanılması gereken faaliyet raporu da yönetim kurulu tarafından hazırlanır. Genel kurula baktığımızda arkadaşlar şirketin en üst düzey karar organı olduğunu görüyoruz ve genel kurulun pay sahiplerinden oluştuğunu görüyoruz. Her yıl arkadaşlar Mart ayının sonuna kadar genel kurulun toplanması ve bir nevi yönetim kurulunu faaliyet raporu aracılığıyla ibra etmesi gerekiyor. Son maddede de görüyorsunuz arkadaşlar. Genel kurulun asli görevlerinden bir tanesi faaliyet raporunu karara bağlamaktır arkadaşlar. Limited şirketlerde de benzer bir yapı var arkadaşlar. Limited şirkette yönetim kurulu yerine müdür veya da müdürler kurulu olduğunu görüyoruz. Yine genel kurulumuz benzer görevleri ifa ediyor arkadaşlar.
Şimdi yönetim kurulunun belirlenmesi sürecine bir bakalım. Demin de söylemiş olduğum gibi yönetim kurulu kural olarak genel kurul tarafından belirlenir. Genel kurul ise arkadaşlar pay sahiplerinden oluşuyor. Geçtiğimiz 2019 yılı ve sonraki dönemlerde sık sık medyada da gündeme gelen, haberlere sık sık gündem olan bir konu arkadaşlar. Belediye şirketlerinin yönetim kurullarının kim tarafından belirleneceği hususu. Tekrar edelim. Kural olarak genel kurul tarafından belirleniyor. Genel kurul ise pay sahiplerinden oluşuyor. Demek ki biz pay sahiplerinin kimler olduğunu çözersek yönetim kurulunu da kimin seçeceğini aslında tespit etmiş oluruz. Peki bu pay sahiplerinin kimler olduğuna bir bakalım arkadaşlar. Bu soruyu eğitimlerde sorduğumuzda her zaman belediye başkanı ve belediye meclisi gibi yanıtlar almaktayız arkadaşlar. Peki mevzuatımızdaki düzenlemeye bir bakalım. Belediye kanununa göre arkadaşlar belediye şirketlerinde pay sahibi belediye tüzel kişiliğidir. Yine 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 37. maddesi gereğince belediye tüzel kişiliğinin temsilcisi belediye başkanıdır. Demek ki 37. maddeye göre ister belediye şirketinin genel kurullarında, ister sempozyumlarda, çalıştaylarda, isterse başka bir belediye ile görüşmede belediye tüzel kişiliğinin temsilcisinin belediye başkanı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine 42. maddeye göre belediye başkanı isterse bu yetkisini devredebiliyor arkadaşlar. Demek ki belediye kanunundaki düzenlemeye göre belediye şirketlerinin genel kurullarında belediyeyi temsil etme yetkisi belediye başkanına ait olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar Belediye Kanunu 37. maddesindeki hükme göre şirket yönetim kurulunu belirleme yetkisi belediye başkanlarına ait olduğunu görüyoruz. Ancak değerli arkadaşlar 2019 yerel seçimlerinden sonra yayınlanan bir genelge ile belediye, burayı kırmızıyla gösterelim, belediye veya bağlı kuruluşlarının sahip veya ortakları oldukları belediye şirketlerinin genel kurullarına belediye veya bağlı kuruluşu temsil etmek üzere katılacak kişilerin meclis kararıyla belirlenmesi gerektiği yönünde bir genelge yayınlandı arkadaşlar. Bu genelgeyle birlikte sık sık haberlerde de gündeme gelen bir konu. Genelgeyle birlikte belediye başkanlarının belirlemiş olduğu yönetim kurulu üyeleri Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre yerine getirilmesi gereken tescil işlemi bahsi geçen genelgeye dayanılarak yapılmamakta ve belediye ile ticaret il müdürlükleri arasında bir yargı sürecinin başladığını görmekteyiz arkadaşlar. Şu anda birçok belediyede bu yargı süreçleri devam ediyor. Sonuç alan belediyeler de var. Örneklerinden bahsedeceğiz. Demek ki şu anda 5393 sayılı Belediye Kanunu ve 2019 yılında yayınlanan genelgeyi dikkate aldığımızda şu an yargı süreçleri devam etse bile ve gri bir alan olmasına rağmen şu an şirket yönetim kurullarını belirleme yetkisi belediye meclisindedir arkadaşlar. Yani sorunsuz bir şekilde tescil işlemlerini yerine getirmek istiyorsak belediye meclisinden karar almak zorundayız. Belediye meclisinden karar almayıp konuyu yargıya taşıyan belediyelerimiz var arkadaşlar. Bir örnek verelim burada. Ekranda gördüğünüz İstanbul'da bir ilçe belediyesinin belediye başkanı tarafından atanan yönetim kurulu üyesinin tescil edilmemesiyle başlayan bir yargı sürecine ait bir karar. Konu yerel mahkemeye taşınıyor. Yerel mahkeme belediye başkanının 37. maddesindeki yetkisinin genelgeyle sınırlanamayacağı, genelgenin hukuka aykırı olduğu yönünde bir karar çıkıyor. Aynı karar Ticaret İl Müdürlüğü'nün istinafa gitmesi suretiyle Bölge Adliye Mahkemesi'nde de benzer bir ibareyle şöyle işaretlemiştik. Benzer bir ibareyle genel kurula katılamayacağı yönündeki düzenlemenin yasal düzenlemelere aykırı olduğu yönünde mahkeme 37. maddeye vurgu yaparak bir karar vermiş. Aynı karar Yargıtay'dan da benzer bir şekilde çıktı arkadaşlar. Yani adli merciler, yargı mercileri genelgenin hukuka aykırı olduğu yönünde sık sık kararlar verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Peki kimler yönetim kurulunda yer alabilir hususuna bir bakalım. Değerli arkadaşlar, bu konuda çok bir kısıtlama yok. Bizim belediye yöneticilerimiz, başkan yardımcılarımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, memurlarımız, hatta bizim Ayşe teyzemiz bile bazı kriterleri sağlamak suretiyle belediye şirketlerinin yönetim kurullarında görev alabilir. Ancak memurlarla ilgili şöyle bir kısıtlama var. Memurlar belediyeyi temsil etmek üzere yönetim kurullarında görev alabilirken belediye şirketlerinde genel müdür veya müdür olarak görev yapamazlar arkadaşlar. Yönetim kurullarında yer alan belediye yöneticileri ya da memurların Huzur hakkı adı altında bir ödemeleri bulunmakta. Bu huzur hakları da genel kurul tarafından belirlenmektedir arkadaşlar. Alacakları mali hakları genel kurul belirliyor diyebiliriz. Yönetim kurulu arkadaşlar şirketi yönetirken her zaman şirket menfaatlerini gözetmekle yükümlüdür. Aynı zamanda şirketi yönetirken kanundan kastımız Türk Ticaret Kanunu, şirketin esas sözleşmesi ve düzenlenmişse iç yönergesi ve aynı zamanda da genel kurul kararlarına göre uygun bir şekilde yönetmek durumundadır. Yönetim kurulları şirketlerin bütün süreçlerinde fiilen görev almasalar da denetim ve gözetim sorumluluğunu yerine getirip şirketin mali, idari ve diğer tüm süreçleriyle ilgili sorumluluklarının bulunduğunu belirtmek isterim. Yönetim kurulları arkadaşlar genel kurula karşı sorumludurlar ve demin de söylemiş olduğum gibi faaliyet raporlarını hazırlayarak her yıl Mart ayının sonuna kadar genel kurula sunup bir nevi ibra edilip yani günlük dilde aklanırlar diyebiliriz. Şirketlerde denetim başlığında tekrar bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Belediye şirketleriyle ilgili belediye başkanının sorumluluğundan bahsedelim arkadaşlar. Sunumun başında bahsetmiştik. Belediye ayrı bir tüzel kişilik, belediye şirketi ayrı bir tüzel kişilik. Ancak belediye başkanı ister belediye şirketinin yönetim kurulunda yer alsın, ister yer almasın, belediye şirketinin dolayı da sorumlulukları olduğunu belirtelim arkadaşlar. Bakın Belediye Kanunu 38. maddesinde arkadaşlar belediye başkanı belediye teşkilatının en üst amiri olarak belediyenin sevk ve idaresi, belediyeyi sevk ve idare etmek, belediyenin hak ve menfaatlerini korumakla görevlidir arkadaşlar. Aynı zamanda yine belediye kanununda belediye ve bağlı kuruluşları ile işletmelerini denetlemek belediye başkanının görevleri arasında yer almaktadır arkadaşlar. Aynı zamanda belediye şirketleri belediyelerin varlığında, muhasebe diliyle söyleyecek olursak mizanında belediyenin bir varlığı olarak gözükmektedir arkadaşlar. Aynı zamanda belediye gelirleri kanununa baktığımızda her türlü girişim, iştirak ve faaliyetler karşılığı elde edilen gelirler de belediye gelirleri arasında yer almaktadır. Tüm bunları birlikte değerlendirdiğimizde belediye başkanı ister şirketin organlarında yer alsın, ister almasın, belediye şirketlerinin iş ve işlemlerinden de belediye başkanlarının sorumluluğu bulunmaktadır arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, personel istihdamı konusuna geçmeden önce eğitimimizin birinci kısmını burada sonlandıralım. İkinci kısımda personel istihdamı ve hak ediş süreçleriyle ilgili sunumumuza devam edelim.